Ne arıyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle yeni serimize başlıyoruz. Bugün e, Avatar oynayacağız. Evet, Avatar'ı bugün yeni seri olarak başlıyoruz. Evet. New game diyelim, hemen oyuna atılalım, hemen hemen başlayalım oyuna. Buradan karakterimizi seçeceğiz. Ee, buradan karakterimiz ee, kimi seçelim? Bu da iyi seçelim. Bu da iyiymiş. Zaten çoğunlukla avatar olarak oynayacağımız için zaten avatar olarak oynayacağımız için komple. İlk başlarda insan olarak şey yapıyoruz. Bunda bir seçenek var. Ya insan oynuyoruz ya da avatar olarak oynayacağız. Ama biz avatar olarak oynayacağız. Yoksa ne anlamı kalır avatar oynamadıktan sonra? Yani avatarın oynamadıktan sonra ne anlamı var? Normal savaş oyunu gibi olur. Avatarla oynarsan daha iyi olur. Bu oyunu önceden oynadım. Gayet güzel bir oyun. Gayet iyi bir oyun. Yani filminden sonra çıkan bir oyun. Tabii filminden önce çıkamaz da. Filminden sonra çıkan bir oyun. Filminde zaten şu anda en yüksek gişe hasatı yapan mı? En çok izlenen filmin öyle bir şey olması lazım. Avatar birinci sırada gerçekten. İyi bir filmde. Bakalım hadi. Bu oyunu önceden oynadım. O yüzden e, biraz bilgim var. Hani avatar mı insan mı olarak seçeceğimizi bildiğimi.
Roger. Initiate final approach, Hell's Gate, Docking Bay nine.
Bizim adamın adı Roger. Evet, bizim adam orada zaten.
Every time I tell him, stop sending grunts, and every time, more grunts arrive.
E, şu turuncu kafalı filmdeki kadın. Yani filmde, gerçek filmde olan kadın.
Signals specialist.
Yani filmde oynayan kadın.
Yeah, same thing as far as I'm concerned. But I won't be dealing with you on Pandora, okay? You're Doctor Harper's problem.
Yüzünü gayet iyi yapmışlar.
You disappoint him, and that becomes my problem. So I got three words for you. Don't screw up. I got it.
İsterseniz sonra bu seri bittikten sonra sonra insan olarak, insan haliyle oynayabilirim diye düşünüyorum da belki yapmam.
So file away fantasies of a tropical vacation. You go cowboy like the rest of these jarheads, you'll be dead inside two weeks.
Çok uzun süreden sonra yeniden bir daha oynayabilirim oyunu.
I guarantee this planet is the most hostile world you've ever seen.
Ama şimdi sadece Avatar olarak sadece bu seriye devam edeceğim. Avatar serisi gelecek.
But you keep an open mind.
Sadece bu seriye odaklanacağım.
She'll reward you in ways you can't imagine.
Bu seriyi çekeceğim. Beğenirseniz zaten devamı gelecek. Zaten devamını getirmeyi düşünüyorum. Oyunu bitirene kadar oynamak istiyorum. Hiçbir oyunu şu anda bitirene kadar oynayamadım. Çünkü çok değişik değişik çektim.
Exopacks on.
Hiç şey olarak çekmedim.
Repeat, exopacks on. The Pandoran atmosphere is highly volatile. Never remove your mask outdoors.
Gerçekten güzel bir oyun. Gerçekten filmi kadar güzel bir, bu şeyleri falan çok güzel. Ee, ne denir?
Exit quickly to the forward transport.
Evet, bizim adam yok.
Welcome to your new home, people.
İlk bir şey yapmadan başta bir girdim zaten.
Hell's Gate. I'm Officer Dory. Not much in formalities, so you can call me Kendra.
Bir denemek için.
I'll be in charge of your orientation. Now, which one of you is Ryder?
That's me.
Evet, Ryder biziz.
Okay, you stay put. The rest of you, climb on board and you'll be shuttled to the main complex.
Bizi bir ilk önce avatar olarak e, şey yapacaklar. Aynı filmdeki gibi oluyor. Bir aletin içine giriyoruz. Avatara dönüşüyoruz. Evet, kontroller bende. Bu arada görevi almak için şöyle insanların üstüne gelip F'ye basıyoruz.
Commander Falco's been damn near frantic for your arrival.
Yoksa görev yani başlatmıyor kendi kendine konuşmalar. Bu konuşmalar çok önemli değil.
He's the reason you're here.
Böyle geçelim. Yani hikayeye geçmek amacımız zaten İngilizce yazıyor. Buradan girecekmişiz. Ee, zorluğu zorluğunu derseniz bilmiyoruz. Zorluğu şeye göre değişiyor, göreve göre. Böyle biz avatar olursak zaten insanlara karşı savaşıyoruz. İnsanlar olursak avatarlara karşı, ama ek hayvanlar, otlar, bitkiler var. Mesela bitkiler var. Avatarlara falan saldırmıyorlar böyle. Değişik bitkiler. İnsan olursak e, insanlara saldırıyor otlar ama köpekler var. Her, her iki kişiye de saldırıyor yani avatara da saldırıyor. Köpekler, köpek, köpek gibi böyle kurt tarzında hayvanlar. Onlar insanlara da saldırıyor, avatarlara da saldırıyor. Yani belli olmaz. İnsan olursak insan normal silah olarak savaşacağız zaten. Silah olarak seçerek savaşacağız. Avatar olursaksa avatar olursak olur konuşamadım. Avatar olursak silahlarımız sopa gibi bir şeyler olacak.
This is the signal station. About time you showed up.
Değişik kesici aletler, değişik farklı farklı aletler olacak.
Day one, and you're already behind schedule.
Ok mok kullanabileceğiz.
Head over to the link deck. Let's put you into your...
Evet, bu da konuşuyor. Bununla geçelim. Evet, buradan alete gireceğiz.
Terrible news. You'll never guess where I've been assigned. Needle Hills. Needle Hill?
Buradan böyle yatıyoruz.
Monroe,
This
O beyin
obviously.
will seem a little strange.
şeyimizi, beyin neyimizi sanki şey gibi koyuyor, konuşuyorum onunla.
Take it slow.
Biliyormuş gibi konuşuyorum.
You might feel a bit disoriented.
Looking good, Ryder. You're doing well.
Evet, şu anda avatarız. Şu anda avatarın vücuduna girmek bununla.
This is trippy.
Yani filminde izlemek bile, filminde izlemek demiş.
All's normal. Your readings are solid.
Oyunda oynamak bile film izlemiş gibi hissediyorum öyle.
Baby steps. Real good.
Hani avatara giriyorum böyle heyecanlanıyorsun bir an, avatar olacağım bundan sonra. Bu arada bu avatar seçimlerinde insanlar seçiyor zaten, insanların yanında avatarları gözüküyor. Kadın karakter de olabiliyorsun.
It's okay, Ryder. This is normal.
Kadın karakteri seçmedim şu ana kadar, erkek karakter.
Sit down and we'll send you back.
Erkek karakterlerin yanında avatarı gözüküyor. Seçsem de bazıları aynı oluyor. Aynı tipleri aynı oluyor belki. Bana öyle geliyor. Tipleri bazılarının hepsinde aynı oluyor. Sadece karak-, insan karakteri biraz değişiyor.
You're actually quite good at this.
Ben dayı çok konuşma. Yani bundan sonraki serimiz bu olacak. Ee, şu anki biraz ilk başlangıç durumu biraz sıkıcı olabilir ama sonra çatışmalara falan girince zevki çıkacak tabii oyunun.
But listen, we need to find Kensington. Commander Falcon's ready for you.
Tap. Bu haritayı gösteriyor. Ee, oh. Bir oynanışta biraz şey var. Hani şöyle şöyle yapabiliyorsunuz. Saçma bir şekilde böyle oluyor. Yani eski bir oyun, o kadar yeni bir oyun değil. Ne süresi ne zaman çıktığını bilmiyorum da eskidir yani büyük ihtimalle.
Training drill has been postponed.
Ama yine de iyi, kaliteli bir oyun yani zevkli bir oyun, oynayacağınız, memnun kalacağınız bir oyun gerçekten. Tavsiye ederim, güzel bir oyun. Yani ben oyun oynarken gerçekten atmosferi mükemmel bir kere, böyle bir atmosfere girdiğinizde ormanlık alana çok değişik olabiliyorsunuz yani.
Ryder, hard to believe you're finally here.
Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Reporting for duty, sir.
Yaratıklar falan geliyor, öldüremiyorsunuz, bazen ölüyorsunuz yani zorlaşıyor gittikçe. Zaten kendiniz ek ayarda, zor ayarını, zorluk ayarını da seçebiliyoruz diye biliyorum herhalde. Yerin altından çıktı lan adam. <laughs> Işınlandı yerin altına.
What the hell? Eyes open.
O bebeğim nasılsın? Oo, oo, oo. Biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Dışarı çıkacağız herhalde, aynen. Şimdi avatarların bölgesine gideceğiz. Yani avatarların yaşadığı yerlere gideceğiz şimdi. Bura şey bölgesi. Bu arada insan olursak, insan olursak gerçekten hani değişik robotlara binebiliyoruz, böyle uçaklara binebiliyoruz, araçlara binebiliyoruz.
Where do you want to go?
Avatar olursak avatarda ejderhaya binebiliyoruz. Kurt gibi bir hayvan, geyiğin üstüne binebiliyoruz. Geyiğin üstüne bilmiyorum herhalde. Kurt muydu neydi? Kurtun üstüne falan binebiliyoruz.
Welcome to the park, sir.
Bilmiyoruz ama insanda kullanacak çok şey var.
Park? Yeah, Blue Lagoon. We fenced in the whole area. Big chunk of Pandora wilderness.
Avatar'da o kadar kullanacak çok şey yok ama avatar olursak avatarın zevki gerçekten çok güzel.
You want to see the planet? This is the safest place to do it.
Avatar
How are we supposed to see the planet from inside a fence?
zevkli. İnsanlara bile kolay, yani avatarın büyük durduğu için insanlara biraz kolay saldırabiliyorsun.
Seriously, man, you do not want to go beyond the fences, okay? I heard about a dude lost his arm to a plant.
İnsanken avatara saldırma, avatar sizin boyunuzdan bayağı uzun olduğu için değişik olabiliyor, korkutucu olabiliyor yani.
Frickin' plant. Serious? Like the clava. Officer Midori's waiting for you near the main gate.
Bayağı üstünüze gelince, bir anda üstünüze gelince riskli olabiliyor. Öldürüyorlar yani çok sopayla falan.
Magnetic anomaly detected.
Ama e, şeylerin, avatarların yakın mesafesi iyi.
E M P protocols in
Okçular da var ama yakın mesafeleri iyi. İnsanların da zaten yakın mesafesi değil, silah olarak şey değil.
Ryder, you're just in time. I've got troops caught in the wire. They're reporting Viper Wolves moving on them.
Viper Wolves?
You'll love
Geçelim şöyle. Uzak mesafesi de iyi insanlar tehlikeli. Şimdi evet, kurtlar geliyor. Baya güzel bir seri olabilir çünkü güzel bir oyun. Kurtlardan biraz çekeceğimiz var gibi gözüküyor. Şurada özelliklerimiz var sağ üst köşede. Ee, silahlarımızı seçebiliyoruz şöyle. Pompalı seçtik mesela. Evet, görevimiz şuraya. Yukarı çıkacağız. F ile çıkalım bakalım. Özelliklerimizi kullanıp kullanabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz özelliklerimizi ona göre. Şimdi bu kurtları biçelim. Şunlar bizim insanlar. Onları korumaya çalışıyoruz şu anda. Onlar gelecek. Şimdi alayını kurutacağım buradakileri. Bunları kurt ver. Tara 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 tara. İçeri gidenler hallederler zaten. Gerçekten belki de oyunun olduğunu bile bilmiyorsunuz. Bu olabilir yani. Normal bir şey, ben de bilmiyordum çünkü. Yani ben eskiden oynadığım için biliyorum. Böyle değişik değişik yaratıklar var. Güzel yani gayet. Aşırı derece dünyası, atmosferi mükemmel yani. Gerçek böyle Avatar şeyinde hissediyorsunuz. Avatar filminin içinde gibi hissediyorsunuz. Oyunda kendi karakterinizi yönlendirdiğiniz için. Güzel oluyor gayet yani. Allah. Ne diyor? Can basma şeyi var bak. Canımız azaldı. üçe bastığımız gibi hop kendimizi şey yapabiliyoruz. Bu Avatar'da da var. Avatar'da da özellikleri var. Avatar'da görünmezlik özelliği bile var. Görünmez olabiliyorsunuz.
Not bad for a signal specialist.
Rahatlıkla insanların arasından sıyrılabiliyorsunuz.
Thanks.
Ya da insanları girip öldürebiliyorsunuz.
This isn't over yet. We still have a
Yani o da var.
Complete. Security upload
Ben arabaya bineceğiz bakalım. Araba dinamiği nasıl? Araba dinamiği de gayet iyi, güzel. Haritası biraz karmaşık. Yani bakın şu atmosfer çok güzel. Suyun içinden falan giriyor. Atmosfer çok güzel. Cidden hayvanlar falan gelince zorlaşıyorsunuz. Arabaya saldıramıyorlar tabi. Burada bakın cephaneye var. Buradan arabayla giremiyoruz. Daha kurt bana saldırmaya çalışıyor. Bak dayıcım dursana abicim. Dur bir dakika kardeşim. Dur dur dur. Amına kodum kurdu. İyi pompalıyla iyi aldık ya. Şuradan mermi doldurum, mermi alma şeyler var. Mesela avatarsak geliyoruz bunları parçalıyoruz. Onlar mermi alamıyor karşımızda. Gerçi o alamamasın şey sıkıntı olmaz çünkü onlar şey olduğu için bot.
Yapay zeka olduğu için mermiler bitmiyor yani, sınırsız mermiler var. Ama bizimki bitebiliyor işte. Dayıcım, la kurtum, dursana. Allah Allah. Nasıl böyle füze ya? Cephanemiz yukarıda yazıyor. altmış sekiz cephanemiz var. Şöyle atlaya atlaya koşalım. Dodge diyor. Dodge'luyorsun. Fake atıyor. Yani takla atıyorsun işte, ne yapıyorsun? Oh. Oh. Hızlı koşma tuşu olmayan oyunlara mesela çok takıntım var. Neden? Hızlı koşamıyoruz ya. Böyle normal kendi hızında koşuyor sadece. Bir hızlı koşma tuşu da koysaydınız ya. Bakın shift'e basıyorum, zıplıyor. Bakın öne doğru dodge'luyor. Space'e bastığım zaman normal yukarı doğru zıplıyor. Hızlı gitmek için dodge kullanabiliyoruz. Şöyle dodge'la alabiliyoruz. Şimdi ben bu pompalı mermisi biterse sıkıntı yaşayabilirim. Kurtlar da her yerde bu arada. Evet, görevimiz orada. Orada bir şey var.
Thank God you're here.
Asker.
The place is infested.
Şu görevleri biraz tamamlayalım. Zaten avatara geçecek. Gelin lan, atlayın lan arkaya. Yakında sizi öldüreceğim, merak etmeyin. Kurtlar öldüremiyor, ben sizi öldürürüm. Gerçekten atmosfer çok güzel. Bayağı uzaklaşmanız gerekiyor. Bazı yerlere gitmeniz gerekiyor. Yaratıklar geliyor. Aşırı güzel, zevkli bir oyun. Ya buradan öyle araba giderken atlayabiliyoruz. Ne diyor?
Attention all mining personnel.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Teleport. Teleport yapabiliyoruz. Teleport olabiliyoruz, evet.
Blasting in grid one nine has been postponed.
Kendra moved to the forward base.
Blasting in grid one nine.
Bu teleport aletlerini e, ilerledikçe, buldukça e, ya da buluyoruz mu, bulmuyoruz mu? İşte mesela teleporta bastığımda şu bölgede falan teleportlanma yerleri olur. Bul-, buldukça herhalde çıkıyor. Onlara mesela görevimiz uzaksa oradan buraya teleport olabiliyoruz. Ama şimdi mesela yok teleport yerleri. Bakın şu şunlar olan teleport yerleri, ona açmamız gerekiyor işte. Şimdi ben bu göreve gideceğim için bu göreve gittiğimde orayı açacağım. Oradan geri buraya teleport olacağım. Ama herhalde şeyle gideceğiz, bununla gideceğiz. Tekneyle gideceğiz. Ateş etme tuşu var bu tekneyle. Yani bu arada tekne ateş edemiyor muyuz?
Nasıl ateş edildiğini hiçbir fikrim yok. Ateş edemiyorum. Bu haritada üçgenler dediğim gibi işte arabalar, araçlar. Bütün araçlar gözüküyor. Uçak bile üçgen gözüküyor. Her şeyi bakın geyikler falan var. Onlar bir zararsız yani çok sıkıntı yapmıyorlar. Ama üstümüze doğru koşuyorlar. Nedense hiçbir şey yapmadıklarına göre. E, burada helikopter var gördüğünüz gibi. Biniliyor mu diye düşünüyorum. Binilmiyor diye biliyorum. Binilmiyordur umarım. Bu şey helikopteri. Binebildiğimiz helikopter değil herhalde ya bu. Bir deneyelim ama yine de. Buna binilmiyor. Küçük helikopter, küçük helikopterler, küçük uçaklar var, jetler böyle. Onlara biniliyor diye biliyorum. Ya helikoptere de biniliyor da şimdi bindirtmiyor işte. Gittikçe ilerledikçe bayağı harita açılacak çünkü bazı başka başka yerler açılacak. İlerledikçe zaten göreceksiniz siz de. Kariyere izlersiniz. Kariyer ne ya? Kariyer nedir ya? Seri izlerseniz Avatar serisini. Devam gelecek çünkü güzel bir oyun gerçekten. Sevdiğim bir oyun.
That's where you're going, Grunt.
Bu arada kaç dakika olduğunu, aa bakın şunu açalım ki lazım olacak. Bakın yanında geliyor, açılıyor. Bu açıldı. Girmemize gerek yok. Kaydetme tuşu da, kaydetme şeyi de geliyor zaten. Bakın.
Kensington just radioed. I need you
Geçelim konuşmalara. Şimdi Avatar'a dönüşeceğiz herhalde ya.
Hey, Ryder. Seems like every time I see you, we've got breaches along the fence.
Evet. Bunu fark ettim.
Follow that signal. I'll keep working on it from here. Good job on the fences.
Aha şimdi şey oluyoruz işte. Şimdi buraya giriyoruz. Şu seçimi yapayım diyorum. Öyle öbür bölüme geçeyim. Öbür bölüm çünkü daha hani heyecanlı olsun. Bu basit bölümleri belki hani şu yatağa girelim. Bakın şimdi. Hani bu basit bölümleri öbür bölüm devam etmek istemiyorum. yirmi beş dakika olmuş. Yarım saati tamamlayalım ya da yarım saati geçsin. Çünkü evet, avatar olarak geçtik. Hatta videoyu burada bitirelim. Burada bitirelim. Öbür videoda üzerinden devam edelim. Yoksa şimdi bakın. Avatar olmanın faydaları. Havaya zıplayabiliyoruz böyle hop. Avatarlar da bu arada silah kullanabiliyor bakın. Silah var. Evet. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.